Kırklareliler de bilir. Şu an elimizde alamadığı hizmeti, bundan sonra alacağı hizmeti alması için de ben ve arkadaşlarımız bir yola çıktık. Allah'ın izniyle üçüncü bir yolu Kırklareli halkımızın önüne sunduk. Özgür iradeleriyle oy verebilecekleri bir ortamı da oluşturduk.
Gönlünüze göre olsun diyeyim her şey.
Hiç kopmayan 3 tane birimiz. O yüzden Ali Başkanımız yeni bir yola çıktı. Bu yolda da kendisine başarılar diliyorum. Allah gönlüne göre versin diyorum.
Bugüne kadar birliğimin kapısı nasıl herkese açıksa hiç kapanmadı. Hiç ayrım yapmadan yine kısmetse belediye başkanı olduğumuz zaman kapımız yine herkese açık olacak.